Zamanın ve mekanın ruhu var deriz ya. Evet, şu anda ruhu olan bir mekandayız. Saklı Tarih'in üçüncü bölümünde İkizce'de Laleli Camii'nin dibindeyiz. Yapımı yaklaşık bin beş yüz altmışlı yıllara kadar dayanıyor. Burası öyle bir tarihi eser ki Amerika'daki üniversitelerin ve akademisyenlerin araştırma konularına sahne olmuş. Evet hocam merhaba, nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz hoş, hoş geldiniz.
Allah iyilik versin. Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. İsmail Atalay'la beraberiz.
Doğrudur. Evet.
Kaç yıldır burada görevlisiniz hocam?
on üç yıldan beri buradayım.
on üç yıldan beri buradasınız.
Evet.
Memleket nere hocam?
Samsun Terme.
Samsun Terme.
Evet.
Aslında buraya yakın, buralı sayılırsınız.
Yakın, çok yakın.
on üç senedir de buradasınız.
Evet, yakın. Kendi şeyimize yakın olduğu için gidip geliyoruz böyle.
Evet. Şimdi e, Saklı Tarih'in üçüncü bölümündeyiz hocam. İkizce Laleli Camii'ne geldik. E, çok güzel bir eser. E, ben anonsta bin beş yüz altmışlı yıllar dedim ama doğru değil mi?
Yani yapılış tarihi kesin olarak belli değil ama e, bin üç yüz doksan beş bin beş yüz yirmi iki yıllar arasında yapıldığı daha kuvvetli bir ihtimal. Kesin olarak belli değil araştırmalarda. Hatta bin dokuz yüz doksan dört yılında Amerika'dan e, Cornell Üniversitesi'nden bir profesörün burada incelemeleri sonucunda caminin işte o yıllar arasında yapıldığı tahmin ediliyor. E,
Yani bin üç yüzlü yıllara kadar da gitme ihtimali var.
o kadar değil de yani bin dört yüz yıllar daha kuvvetli bir ihtimal olabilir.
Daha kuvvetli diyorsunuz ihtimal açısından.
Evet. E, Selçuklu ahşap mimarisiyle yapılmış ama Osmanlı'dan kalma bir cami.
Hı hı.
Selçuklularda ahşap mimarisinin bu kündekari yapım denen ahşabın birbirine geçme usulüyle yapılmış bir yapı. Yerden yaklaşık yarım metre yükseklikte taş üzerine oturtulmuş. Üstte de çatılı. Yani şimdi bizim bölge Karadeniz bölgesi yağışın ve rutubetin bol olduğu bir yer.
Evet.
Ondan dolayı cami yerle teması önlenmiş.
Yani nem almasın diye mi?
Nem almasın diye bir hava sirkülasyonu sayesinde yani burada gördüğünüz gibi yüksekte yapılmış, taşlar oturtulmuş ve çoğunluğu da çift taşlı.
Hı hı.
Evet.
E, çift taş olma özelliği de birinci taş topraktan aldığı rutubeti ikinci taş ahşabı engelliyor.
Hmm.
Çürüme bu şekilde önlenmiştir.
Aslında mimari açıdan da dönemin e, durumunu göz önüne aldığımızda aslında yüksek bir zeka söz konusu.
Tabii tabii onu demek ki o zamanki insanlar düşünerek, hatta bu yapılar yaparken hafif de bir meyil üzerine, eğim üzerine yapılmış.
Hmm.
Çünkü caminin şu tarafıyla aşağı tarafı daha böyle, yani bir otuz santim bir fark vardı. Çünkü su geldiği zaman direkt dereye aksın diye aşağı böyle hafiften.
Hmm.
Daha sonra çevre düzenlemesinde biz buralara drenaj boruları falan koydurduk.
Hı hı.
Onları e, su oradan gidiyor.
Bu arada Akçay Deresi'nin yanındayız değil mi?
Akçay Deresi, evet, dere, evet.
Meşhur Akçay Deresi'nin yanındayız.
Evet.
Çevre düzenlemesi de çok iyi hocam bu arada.
Evet, iki bin yirmi bir yılında e, Kültür Bakanlığı ve Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. E, güzel, şu anda gayet hizmet.
Evet, çok güzel bir çevre düzenlemesi var. Bir de anladığım kadarıyla burası ilçenin mezarlığı, doğru mu?
Evet, e, mezarlık burası aynı zamanda e, yaklaşık beş yüz senelik bir mezarlık. Çok tarihi mezarlık olduğu söyleniyor. Şu alanların tamamen düzlenmiş ama e, mezar e, söyleniyor bu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
E, çok eskiden, yani arabalar yokken yüksek köylerin, işte Yoğunoluk, Devecik gibi yerlerin buradan yaya gelip, hatta caminin şu ön kısmında, orası sonra ırmağa uçmuş, orada bir e, hayvan bağlama yeri de varmış hatta. Burada konakladıkları da söyleniyor.
Hı.
Yani yaya Ünye'ye giderken e, yaya burada kalıp bu şekilde burada konakladıkları da söyleniyor.
Hı hı. Aslında burası e, diğer birçok tarihi cami olduğu gibi sadece cami hüviyetinde değil, aslında hem konaklama hem diğer anlamda
Çok önceden öyleymiş ama şimdi cami hüviyetinde şu anda sadece.
şu anda öyle ama eskiden demek ki başka hüviyetleri de varmış.
Tabii bir konaklamada da, konaklama amacıyla da kullanılmış bir yer yani çok eskilerde. O şeyde söylenti var halk arasında.
Hmm. O zaman burada hocam e, bilinmedik birçok mezar da söz konusu.
Tabii tabii çok bilinmedik.
Şurada mezar taşları görüyorum hocam caminin arka tarafında.
Evet, yani işte e, şehit ve evliya mezarı olduğu söyleniyor ama kim olduğu tam olarak belli değil. Yani bu etrafında, caminin etrafında şehit ve evliya mezarı olduğu söyleniyor ama tamamen şey olmuş, kapanmış.
Hmm. Hmm. Ama şehit ve evliya olduğuna dair söylentiler var.
Söylentiler var. Evet.
Hmm, anladım.
Var bu şekilde. E, cami eskiden halk arasında Cuma Camisi olarak biliniyormuş. altı yedi köy buraya Cuma'ya. Yani eskiden araçlarda olmadığı için böyle atlarla falan böyle buraya Cuma'ya gelirlermiş böyle.
Hı hı.
altı yedi köy. Tabii şimdi her yerde cami olduğu için biraz azaldı bu.
Hı hı hı.
Gene de e, köylerden buraya zaman zaman Cuma günleri özellikle gelen cemaat var. beş altı kilometre, yedi kilometre işte Ünye'nin, işte Terme'nin köylerinden buraya gelenler var.
Hı hı.
Çaybaşı'nın köylerinden gelenler oluyor.
Oralardan da gelen oluyor.
Tabii tabii Cuma günleri buraya gelir. Ramazan'da teraviye gelirler. Değişik yerlerden gelirler böyle. Bu şekilde.
Aslında burada Ramazan çok keyif verir hocam insana ya.
Ramazan çok keyif veriyor. Burada işte mukabele okuyoruz. İnsanlar geliyor. Yaklaşık bayağı bir insan oluyor mukabelede.
Burada iftardan sonra buraya gelip teraviye kadar aslında güzel, hoş sohbetler edilebilecek bir nokta.
Yapılıyor. Ha. Geliyoruz, biz geliyoruz buraya böyle.
<laughs>
İşte oluyor yani. Ee, evet.
İnsanların sosyalleştiği bir alan da o zaman aynı zamanda.
Ha. Tabii e, mesela yaz mevsimlerinde olduğu zaman Ramazan ayı daha iyiydi. Böyle çay may yapardık burada, içerdik ama şimdi biraz kışa <laughs> denk geldiğinden <laughs> biraz soğuk hava.
Biz yine Ramazan'da da geliriz hocam buraya.
Evet. Hı.
Evet.
Beraber iftar yaparız. Şimdi aslında tarihi bir e, taşın toprağın üstündeyiz değil mi hocam? Yani sadece cami değil, bu alan da tarihi bir nokta.
Evet, tabii tabii. Tarihi bir nokta. Yani yaklaşık e, yedi buçuk dönüm arazisi var. Tamamen önceden tamamen ormanlık e, tikenlerle kaplanmış.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra benden önceki görev yapan İmam arkadaş Yakup hocamız, Allah razı olsun kendisinden, burayı temizlemiş, düzlemiş.
Ya.
E, belediyeden yardım almış. İşte böyle bir şeyler bu şekilde yapmış burayı.
Şimdi çevre düzenlemesi iki bin yirmi bir yılı dediniz.
Evet.
Son restorasyon da iki bin on bir değil mi?
iki bin on bir. Yani caminin kendi restorasyonu iki bin on bir e, Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından yapıldı.
Hı hı.
O şekilde devam ediyor.
iki bin on bir.
Hı.
iki bin yirmi birde de aslında güzel bir çevre düzenlemesi yapılmış.
Çevre düzenlemesi yapalım.
E, tarihi doku da korunmuş gibi görünüyor.
Tabii tabii aslında yok.
Yani ağaçlara zarar verilmemiş.
Ağaçlara falan herhangi bir zarar verilmedi.
Yani gayet güzel görünüyor.
Evet.
Bakıyorum. Ee, peki hocam, böyle bir noktada görevlisiniz on üç yıldır. Nasıl bir his bu, böyle bir noktada görevli olmak?
Yani onu nasıl ifade edeyim? <laughs> Değişik bir duygu. Yani insan hakikaten böyle bir yerde çok değişik insanlarla tanışıyorsun. Çevrede yani aradan iki üç yıl sonra geliyor insan, hocam ben de iki üç sene önce gelmiş. Tabii biz de unutuyoruz orada. Kimler geldi, kimler gitti. <laughs> Yani çok insanlarla tanışıyorsun böyle değişik mertebede.
Şöyle sorayım. Buradan önceki görev yeriniz neresiydi hocam?
Sivas, Koyulhisar, Koyulhisar ilçesi.
Sivas'ta. Koyulhisar'da.
Evet.
Aslında Ordu, Ordu'nun komşu noktası.
Ordu'nun evet Mesudiye'nin biteceği hemen.
Evet.
<laughs>
Orada mesela tarihi bir camide miydiniz yoksa güncel?
Yok, normal bir güncel bir camideydi.
Güncel bir camideydiniz. Oradan buraya gelince ilk buradaki görev gününüzü hatırlıyor musunuz? Ne hissettiniz?
İlk görev günüm burası restorasyondaydı. O zaman ibadete kapalıydı.
Restorasyondaydı.
Bir yedi sekiz ay sonra burada başladım göreve.
Hı hı.
Bir anda tabii bir de cuma günü, tam Ramazan'ın ilk günüyle bir de cumaya denk gelmişti.
Hem Ramazan'ın ilk günü hem Cuma.
Hem de cumaya denk gelmişti. Böyle bir anda tabii kalabalık. Çünkü aradan bir yıl sonra tekrar açıldı hizmete.
Hı hı.
İnsanlar da bir anda doldu taştı. Yani tabii bir de ne oluyor acaba dedik böyle <laughs> kalabalık görünce böyle.
<clears throat> Ne hissettiniz hocam? Yani bu tarihi dokuyu hissediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü e, yani mekanın ve zamanın aslında ruhu diye bir şey var.
Evet. Evet.
Yani ben buraya ilk geldim. İkizce'ye ilk defa geliyorum bugün bu arada, onu söyleyeyim. Daha önce gelmemiştim. Yani ben buraya geldim. İkizce ilçe merkezinden geçtik. Buraya geldik. Sanki bir kapıdan ben bambaşka bir evrene geçmişim gibi bir his verdi bana.
Şimdi cami zaten ahşap üzerine, bölge iklimine dayanıklı olan kestane ve pelit ağacından yapılma.
Evet. Hı hı.
Şunu yani hissediyorum ben mesela. Bir betonarme yapı en fazla doksan, seksen, doksan, yüz yıl fazla beton özelliğini kaybediyor. Ama şurada, he, ama şurada bir ahşap yapı beş yüz yıllık bilemiyor.
Hadi yüz on yüz yirmi olsun.
Hani kesin olarak bilinmiyor ama tahmin olarak beş yüz yıllık şurada daha sapsağlam duruyor ağaç. Ne bir çürüme var ne bir şey var. İnsan güven veriyor, insana güven veriyor.
Aslında güven de veriyor, vermiyor değil yani.
Şimdi kendi kendime düşünüyorum. Acaba dedim ileride bir ahşaptan bir ev mi yapsam kendime böyle? <laughs> Yani hakikaten bir de mesela yazın içerisi serin oluyor. Hakikaten İnsana bir rahat, huzur veriyor insana.
Boğmuyor değil mi hava?
Yok, boğmuyor. Hayır, hatta boğmuyor.
Peki kışın ısınmayı nasıl yapıyorsunuz hocam?
Kışın e, ısıtıcılarla.
Isıtıcılarla.
Tabii. Halı altı çünkü ahşaba zarar verir. Herhangi bir tehlikesi olduğu için onu yapamıyoruz.
Hı hı. Tabii tarihi eser olduğu da o da var.
Tabii normal ısıtıcıları e, o gözümüzün önünde yanıyor. Herhangi bir durum olsa anında müdahale edebiliriz ama o ahşap halı altı ısıtma bir elektrik kaçağı olur, Allah göstermesin.
Hı hı.
Hı hı, onun için zaten o da yasak zaten yapılması.
Allah korusun.
Tarihi eser.
Yasak değil mi? Tarihi eser olduğundan dolayı aslında <laughs>
Yasak. Tabii yasak. Tarihi eser olduğu için de yasak.
birçok düşünceniz de e, yani e, ya sizin veyahut başkalarının birçok düşüncesi de aslında buna takılıyor olabilir. Bunu eleştirmiyorum aslında. Takılması da böyle tarihin mirasın korunması önemli.
Evet.
Burası da e, tarihi bir miras olduğuna göre korunmalı diye düşünüyorum yani.
Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz burada. Hiçbir değişiklik yapmadan.
Bu arada sizi de tebrik ederim hocam. Lavaboyu falan da kullandım abdest alırken. Yani oldukça temiz. Teşekkür ederiz yani.
Lavabonun temiz kalması için çok uğraşıyorum.
<laughs>
Yani bayağı mücadele ediyoruz orada.
Hı hı.
Ee, elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. <laughs> elli.
Sizin yaş kaçtı hocam bu arada? elli yaş. Emekliliğe ne kadar kaldı?
E Y T vurdu.
E Y T vurdu mu?
E Y T vurdu. Normalde iki bin yirmi yedi idi.
iki bin yirmi yedi idi. Hmm. Şimdi böyle bir yerde çalışınca da insan emekli olmak istemez ya.
Yok, rahat. Oksijeni bol. Çam ağaçları var. Ee, yani gayet iyi şu anda.
Evet.
Huzur bulmasak kalmazdık burada.
<laughs> Evet işte mekan, mekan huzur veriyor.
<laughs> Huzur, insana huzur veren bir ortam. Şuradan evden çıkıp işte akşamları şöyle bir geziyoruz şuralarda. Geziyoruz ortalık böyle. İyi yani böyle seviyor.
Evet. Ee, cemaat durumu nasıl hocam? Gelen giden oluyor mu?
Cemaat e, yazları bayağı var.
Hı hı.
İnsanlar geliyor, gidiyor. Şimdi karayolu da şuradan geçecek.
Hı hı.
Bayağı bir artar buranın şeyi. Önümüzden geçecek karayolu. E, kışın tabii biraz bölgede de göç olayı var. Kışın bayağı boşalıyor buralar.
Hı hı.
Yani kışın az e, tenha geçiyor ama yazları hakikaten çok. Cemaate var. Her zaman var burada cemaat.
Peki hocam, e, bizim gibi demeyeyim gerçi, biz e, bir program için buraya geldik ama tarihi bir noktadayız. Amerika'daki üniversitelere de konu olmuş, e, akademisyenler konu edinmiş.
Evet.
Buraya bu tarihi esere bakmak için turistik amaçlı gelenler oluyor mu?
Oluyor. Yazlık oluyor. Yazın, yazın çok oluyor.
Yazın oluyor.
Kışın tabii biraz soğuk olduğu için tur, tur seferleri de yapılmıyor ama yazın tur seferleri falan geliyor buraya.
Hı hı.
Otobüs tur seferleri de geliyor bazı yazın.
Tur seferleri de geliyor.
Okullardan geliyor, üniversitelerden geliyorlar.
İnsanlar kendileri de geliyordur.
Ee, yani hem gezi amaçlı hem böyle şey amaçlı geliyorlar.
Araştırma amaçlı mı? Hocam şimdi bu yaz e, kameraları kapattık. Konuşurken, sohbet ederken e, bir şey daha geldi aklınıza.
Evet.
Onu da konuşalım. Bu yaz bir Alman turistler gelmiş galiba.
Yani Alman Alman turist geldi buraya. E, camiyi tanıttık. Tercüman vasıtasıyla tanıttık kendilerine.
Hı hı. Tercüman buldunuz.
E, kendileri komşuları, Türk komşuları varmış.
Ha, anladım.
Beraber geldiler.
Hı hı.
E, anlattık tabii ve içeri gezdi. seksen yaşlarında bir bayan şunu dedi.
Hı.
Ben dedi o kadar kiliselere gidiyorum, bu kadar huzur bulmadım dedi.
Acaba boşa mı gidiyoruz kiliselere dedi. <laughs> Yani yani böyle.
<laughs> Siz ne cevap verdiniz hocam?
Ben de dedim ki e, huzur İslam'dadır. Gelin e, hani şehadet getirelim, bir Müslüman yapalım böyle İslamiyet'e.
Hı hı.
İşte bir şey cevap veremedi böyle o zaman böyle. <laughs> Yani evet, yani ben de, de huzur dedi, ilk kez dedi böyle bir camiye girdim dedi.
En azından aklına düşürmüş olmuşsunuz hocam.
Kiliselerde dedi böyle bir huzur bulamadım dedi. Boşa mı gidiyoruz acaba kiliselere dedi.
<laughs> Bu şekilde bir sohbet geçti yani.
<laughs> Evet, bu sefer gençler.
Hanımefendi yalnız mıydı yoksa?
Ee, Türk komşusuyla beraber gelmişler. Buraya gezme amaçlı gelmişlerdi.
Hı hı. Tek Alman kendisi miydi?
Ee, ona tek Alman kendisiydi.
Hı.
Böyle. Yani o aklımda kaldı yani. Böyle çok insanın aklında kalanlardan bir tanesi böyle.
Evet. Demek ki mekanın ruhu diye boşuna söylememişiz.
Evet.
Evet.
Yani ecdadımız bu gibi camileri yaparken hep iyi niyette, halis niyette yapmış. Şimdi hep mesela Türkler de diyor. Biz geldiğimiz zaman diğer camilerden daha fazla huzur buluyoruz burada diyorlar böyle. Şu rahatlığı, ferahlığı. Hani cami küçük ama içimiz, yani ruhumuz genişliyor diyorlar böyle.
Cami küçük, eski olmasına rağmen demek ki niyetler de baki.
Evet, evet.